Evet sevgili öğrenciler, değerli öğretmen arkadaşlar, değerli veliler. Bugünkü tanıtacağımız oyun Milyoner oyunu.
Çok fazla da biliniyor zaten.
Evet, sloganı milyoner oyna, hem eğlen hem de zengin ol. Böyle bir oyun. Nur Plastik oyununa ait. 4 kişilik oynanabiliyor. Başlangıç yerisi burası. Her geçişte kasadan 200 TL alacağız Orhan. Döndükten sonra.
Bir önceki oyunda da öyleydi ama
Orada 200 bin yazmışlar. Galiba basım hatası. Çünkü 200 binlik burada para yok.
kasadan bile 200.000 para çıkmıyor yani böyle.
Kasa bile <laughs> onu karşılamıyor değil mi?
Yani hepsi böyle 2000 lira olsa bile çıkmıyor.
Şimdi diğer oyunda mesela şeydi. Ne kadar para dağıtılacağı çok belirgin değildi. Yani kendimiz belirliyorduk ama burada şunu demiş.
Söylemiyordu.
Para dağıtma olayında. Demiş ki paraların yarısı kasaya, yarısı da ikimiz arasında veya 3 kişi oynuyorsa 3 kişi arasında veya 4 kişi oynuyorsa 4 kişi arasında bölüştürülür diyor. Ne kadar para kaldıysa eşit olarak paylaştırılır. Şimdi ev, otel yerine pul koyuyorlar. İşte ben mesela kırmızıyım, yeşil. Diyelim ki mor renkteki oyuncu ve sarı renkteki oyuncu oynarsa da onun ev ve oteli bu. Yani bunu koyduğunuz zaman orası satın alınmış demek. Ben oraya kira ödeyeceğim demek. Ama bunu satın almak için işte diyelim ki buralara geldiğin zaman bunların işte şeyleri var. Fiyatları var. Bu biraz daha değişik. Burada kartlar içerisinde seni yönlendiriyor. Aynı zamanda burada mesela çok öne çıkan bir özellik var mı?
Babiş, şurada ne demek istemişler?
Efendim.
Mesela bakkal gelir belgesi almak için 100 TL ödeyin, almak için 100 TL ödeyeceğiz ya da 20 TL'lik çay şeker alın.
Hı hı. Neresi?
Mesela şura.
Evet. Gelir belgesi almak için 100 TL ödeyin ya da 20 TL'lik çay şeker alın.
Şurada öyle. Şu da.
Yani sana seçenek veriyor. Ya 20 TL'lik para ödüyorsun. Çay şeker almış oluyorsun. Ya da 100 TL ödüyorsun. Yani burada bazen iyi şeyler var, bazen kötü şeyler. Mesela talih kuşu size kondu. Bir zar atın. Mesela 7, 6 attın. Çift zar kullanmayacağız bunda. Tek zar. Çift zar da olabilir. Kullanabiliriz aslında. 6 attın. 10 katı 60. 60 TL kasadan alıyorsun. Talih kuşu çünkü. Yani iyi bir şey. Şimdi şans demek.
Talih ne demek? Şans kuşu.
Şimdi Spor Toto oyun bölümü var. Burada Spor Toto'yu bul bakalım bana Orhan. Yani şurada var.
Bir sürü var.
Şurada yeşiller.
6 tane, 6-7 tane var.
Evet. Bunlarda ne oluyormuş? Spor Toto bölümüne gelen oyuncu bir adet Spor Toto kartı çeker.
5 tane.
Kart üzerinde yazan hane için bir miktar parayı riske etmek için oyun tablosunun ortasına koyar. Oyuncu iki zar atar. Gelen zar sayısının olduğu hanede kadar kar ya da zarar eder. Evet, burada atışlar da var. Atışlarda da birinci atış, ikinci atış, üçüncü atış. İşte 2 attın, %20 kaybettin, %10 kaybettin, %5 kaybettin atışlara göre. Burada da mesela 12 attın, 9 attın, 6 attın, 3 attın. Bunlar iyi zarlarmış. Bunlar da kazanıyoruz. 20 misli, 10 misli, 5 misli şeklinde para kazanıyormuşuz. İyi şeyler. Evet, şimdi onun dışında piyango kartlarımız var. Piyango kartlarımızın yeri şurada var, burada var, burada var.
Yine bunlar da ev olarak kullanılıyor.
Şimdi piyango bölümüne geldiğimizde şu kartlar ters çevrili. Kim geldi diyelim, sen geldin.
Bunlar
Çekiyorsun. Diyorum ki maliyeden alacağınız çıktı. Kasadan 30 lira tahsil et. Genelde maliyeden alacak çıkmaz ama iyi, şanslısın yani. Maliye genelde senden alır.
maliye ne?
30 lira kasa sana ödüyor.
Maliye ne?
Maliye bu bizim işte şeyler var ya, iş yerleri var. İşte lokantalar var, berberler var, şeyler var. Onları denetliyor. Acaba diyor vergi kaçırıyorlar mı? Acaba devletten gizli çalışanlar var mı? Onlardan mesela kötü olanlar, yani gizli çalışanları kapatıyor. Ya da onları ceza kesiyor.
Hı.
Tamam. Yani iyi olanlara da kolay gelsin diyor.
İyi olanlara
İşlerinizde başarılar dilerim deyip çıkıyor. Şimdi başka diğer oyuncuların mal varlıkları çok artmış. Her birinden 10 lira al. Yani herkesin zengin olması da <laughs> iyi bir şey değil herhalde. Burada 10 lira zengin olanlar veriyor. Onun dışında dilediğin kadar kasaya para yatır, bir tur sonra iki katını al gibi bir sürü piyangolar var.
bir de bu iş böyle çok ağır cezalar olsa veya çok güzel ödüller olsa da güzel olurmuş yani.
Söyle. Bak mesela bir tane o kötü olan bir şey söyleyeyim sana dediğinle alakalı. Paranızı yatırdığınız banka battı. Kasaya 300 TL öde. Bankaya para yatırıyorsun. Orada biriktirmek için banka batıyor. Bu mümkün mü? Mümkün. Yani bazı ülkelerde bankalar batabilir.
Bir de 300 lira, bir de 300 hafif zor biriktiriliyor. Orta derece biriktiriliyor. Yani
Evet, evet. Şeyi biliyor musun? İflas etti. İflas etmek ne demek biliyor musun?
bilmiyorum.
Bilmiyorsun. İflas et
Heh, işten çıkmak gibi bir şey sanırım.
yani şöyle, iflas etmek şu: bütün paranı kaybediyorsun. Bütün paranı, dükkanlarını, yani evin varsa evini, her şeyini kaybediyorsun. Hayata artık sıfır, eksi başlıyorsun belki de, sıfır değil.
Peki ne zaman oluyor?
Heh?
Nasıl oluyor?
Mesela kötü bir ticaret yaptın, borca girdin veya senin alacaklılarından paranı alamadın.
Sana borçları var, vermiyorlar. Yani hayat bir risk. O yüzden iyi kişilerle çalışmak lazım. Tamam. Evet, bu oyunu nerede bulabilirler Orhancığım?
Oku, eğlen, öğren kanalında bulabilirsin. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşmek üzere.